Ne kadar yakınmış şehre.
Trafik olmasa 5 dakika aslında. Sabri Bey sağlığında buraya çok sık gelip giderdi. Bir sürü hayvan yetiştirdi burada. Sude Hanım burayı çok sever, değil mi?
Evet, keşke burada yaşasaydık.
Yaşarız tatlım, sen iste yeter ki. Her yere de yakın.
Ben geldim.
Ay müthiş bir yer burası.
Pamuk sen misin? Ne kadar çok büyümüşsün. Alp amca, sürpriz ne?
Sürpriz burada papatya. Gel buraya.
Ayşe teyze sen burada mıydın?
Evet. Canım. Canım kızım benim. Güzel kızım benim. Ay, çok özlemişim seni ben. Çok özlemişim. Güzel papatyam benim.
Ben birkaç saat sonra gelir sizi alırım. Keyfini çıkarsın. Ayşe Hanım sizi biliyor. O da emektarlardandır. Sabri Bey hastalığının son zamanlarında Sude'yi gelecek günlere hazırlamak için kızıyla baş başa olmak istedi.
Kusuruma bakmayın. Hoş geldiniz efendim.
Estağfurullah, hoş bulduk.
Ayşe ben.
Zeynep ben de.
O benim dadım.
Buyurun. Buyurun böyle. Canım kızım benim. Sen ne kadar zayıflamışsın öyle. Ama ben sana çok güzel yemekler yaptım.
Gerçekten mi?
Evet.
Oh, nefis olmuş, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Biliyor musun Ayşe teyze peynir bile yapabiliyor.
Bak, sana şu sıcacık ekmeğe birazcık tereyağı sürelim. Sen böyle yemeği çok seversin biliyorum. Al bakalım.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun canım benim. Ah, elime doğdu bu benim. Torunum olsa bu kadar sevmezdim.
Ah, bu Mırmır'ın sesi. Mırmır, neredesin?
Montunu giymeden çıkma.
Pardon, ben sizi hatırlamıyorum doğumda. Nasıl elinize doğdu? Size soruyorum. Benim çocuğum nasıl sizin elinize doğabiliyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.